Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Kaptan Tsubasa Ace'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda bir tane takipçimiz var. Hoş geldin Ali.
Hoş geldiniz.
Neyse, bugün asmaçı yapacağız, gördüğünüz gibi asmaçı atacağız.
Abi dur dur dur. Oğlum kapat lan kapat. Yanlış söyledim. Rezil olmayalım şimdi.
Bir şey olmaz oğlum, bir şey olmaz.
<laughs>
Neyse, maça başlıyoruz. Bu arada tıpkı siz, sizi video çekmemi istiyorsanız eğer Discord'a gelmeyi unutmayın açıklamadan. Geçen sefer bu arada Discord'u vermeyi unutmuşum lan. Valla. Mal gibi. Cidden Discord'u vermeyi unutmuşum. Dediğim gibi üstteki yani Discord sunucusu bayağı da yani aktif değil. Bayağı da yani o pek ortam yok artık eskisi gibi. Sizinle beraber ortamı da canlandıracağız arkadaşlar. Bak aksilik olmazsa. Birlikte mücadele edelim. Takımın yapısına dikkat edin. Of. Kabul et.
Ettim abi.
Et et.
Tamam.
O hazırlanmayan arkadaş kim?
Allah ben değilim.
Dayı o üç kişi var ya.
Ne kadar cimriler lan. Çok cimriler harbi.
Oğlum. LoL oynamadınız mı? LoL ya da Dota oynamadınız mı lan hiç hayatınızda? Hazır vermeyi öğrenin oğlum.
Karşı takım dikkat. Bot değiller, bot değiller.
Tamam tamam, Nitta'yı kullanabiliriz aslında.
誰も俺には追いつけない。
Oo, sekiz taş var. sekiz taş hemen yazıyoruz. sekiz taş. Hemen yazıyoruz. Hmm. Hernandez.
Hernandez abi. Benim Hernandez.
Hernandez, Hernandez.
Benim. Benim.
相手 は
As.
Lan benim.
強いが、俺は最強のゴールキーパーだ。
Hüü.
Terbiyesizler ya. Terbiyesiz adamlar. Maça hazırız. Galiba bot yok. Umarım yoktur. Allah'ım, Suriyeli elemanlara kaldık ya.
Abi konuşma, konuşma abi. Konuşma bir konuşma.
Ne oldu oğlum? Oğlum Suriyeli elemanlara denk geldik lan şaka maka.
Hmm. Bekle abi. Konuşma abi.
Okey.
Tamamdır geldim.
Tamam aga. Oğlum şu Suriyeli elemanlara denk geldik ya. Kötü oldu bu bayağı. Ve bir de acaba Nitta yerine Sano mu alsaydım lan? Lan bu pink ne? Bu pink ne? Dayı. Dayı bu pink ne? Dayı bu pink ne? Pinklendik. Pinklendik. Mobil veriyi kullanacağım. Mobil veriyi kullanacağım. Tam geri döndük. Oğlum ne pinkti lan? Oğlum. Tam dayı. Geri döndük. Geri döndüm agalar.
Hoş geldin reis.
Oğlum pink geldi ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Süper Online'dan oynayınca böyle oluyor. Oo Nitta. Nitta ile vurduk ama olmadı. Adamlarda vakap var çünkü. Bu Jito neyin kafasını yaşıyor? Bana atın, bana atın, bana atın, bana atın, bana atın. Bana atın, bana atın. Bana atın, batın. Aga be. Massu vur, Massu Allah aşkına vur. Lan Hyuga sen ne alaka lan, sen ne ayak? Oğlum. Dayı. Dayı. Hyuga'ya dikkat. Adam tehlikeli. Gelmez. Adama bak. Adamın stamina'ya bak ya. Dayı. Oğlum dayı azıcık sal beni dayı. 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 Güzel yemedik. Conti var. Hayır ya. Gol geldi. Gelmedi. Gelmedi, harika. Bakın topu bana harbiden atmayın. Atmayın topu. Bak Hyuga'lara dikkat. Aha combo geliyor. Combo attık. Tam combo yaptık. Harika. Ya abicim.
As. Hadi be.
Harika.
Vur lan. Vur.
Lan vurulmuyor. Kontrol ne? Kontroller neyin kafasını yaşıyor? Mouse daha doğrusu neyin kafasını yaşıyor?
Uy.
Şu mouse neyin kafasını yaşıyor ya?
Hyuga be.
Yemin ediyorum klavyeyle vuracağım ya. Henüz vuramam lan. Mouse vur.
Lan. Hyuga'ya geldi zannettim. Hayır.
Çok güzel.
Torino helalsin be.
Tam kas. Ya abicim Hyuga.
Vay şerefsiz.
Vay şerefsiz ya. Arkadaş. Şu yardımcı kontrolü ben bir açacağım ya. Daha iyi olur. Hernandez adamsın.
Torino bırak. Şunnitta. Şunnitta gidiyor. Şunnitta. Şunnitta geliyor. Lan bana niye paslıyorsun oğlum? Benim şutum yok.
Oğlum. Oğlum adamlar Cito var lan. Cito diye bir tane hayvan var. Dayı.
Lan.
Başaramadık abi.
<laughs>
Dayı başaramadık.
Lan. Hadi. Hayır. Süpersin be Matsuyama. Gel Hyuga buraya. Gel lan. Al lan.
Oo, Kaltz. Adamımsın Ali.
Lan oğlum. Konti de bana koydun lan.
Oo, Hernandez baba şovunu yapıyor gene.
Hadi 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 hadi. Ya. Lan çıkma top.
Dayı top çıkmadı lan. Ananı.
Lan Matsuyama.
<laughs> Oğlum az kalsın küfredecektim lan ciddi ciddi.
Hı. Yapma oğlum yapma. Kaltz geliyor.
Topu bana pasla.
Kaltz geliyor.
Ortala topu. Ortalayın topu.
Hadi be.
Tam Matsuyama Allah için Allah razı olsun lan sana, nihayet vurdun.
Vur Matsu. Yama.
Hadi inşallah top bana gelir.
Hı. <laughs>
Ya abicim Conti yürü git buradan ya. Şu topu
Abi birinin de ortaya geçsin. Paslayayım. Hey.
abicim keşke birazcık da ilerleyip atsaydım ya.
Hyuga. Gel lan. On gibi Tence'ye atamaz da Hyuga'ya vermesin yeter. Ne yapıyor lan bu?
Başaramadık abi.
Maslaha var mı?
Oğlum ciddi ciddi bir dahaki sefer bunun gibi olursa bu oda. Oğlum berbat oynamışız işte ya. beş virgül yedi. Çünkü abicim neden mi? Çünkü bende ping vardı.
Neden?
İlk başlarda.
Oğlum pink bende de oluyor. Çok sorun o ya.
Harbi. Oğlum bir de ben Orta Doğu sunucusunda oynuyorum. Yani bize en yakın sunucu o.
Evet.
Ona rağmen ping giriyor bazen yani garip. Neyse maça devam edek. Hadi hadi başla başla baba baba başla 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 baba baba başla. Başla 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 baba baba başla. Başla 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 baba baba başla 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 baba baba başla. Başla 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 baba baba başla. Hadi lan oğlum bir dakika geçti bile lan.
İptal etme ha sakın.
İptal etmem iptal etmem. Aha. Vurun. Hazırlanın hazırlanın. O dokuz vardı lan. sekiz kişiden dokuz vardı. Hangi gerizekalı iki kere bastı lan?
Karşı takım bot. Rahat bot var. Bot.
Ben burada Tsubasa'yı alsam mı lan?
Al oğlum al lan.
İyi de defans defans yok aga. Sıkıntı olur.
Defans benim rahat ol lan. Ben defans da olabiliyorum.
どんな相手でもその一戦一戦を全力で戦い 抜く
Tamam.
Benim abi benim kaleci.
ぞ。
パーフェクトキーパーの名にかけ、無失点記録を絶対に守る。
Süpersin.
Hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar oyuna Victor'un transferi ve P R transferi gelecek. Onun hakkında var ya bomba bir transfer videosu yapacağız.
Hazırlanın yani on iki Mayıs günü. Ya da on üç Mayıs. on iki ya da on üç Mayıs'ta var ya ben video çekeceğim. Transfer videosu. Hazır olun yani. Tamam aga hadi hadi yüklen yüklen yüklen. doksan altı aha.
Taki var, Matsuyama var, Narita var, Nakayama var.
Narita oğlum kaç takım zayıf lan.
Harbi ya. Matsuyama, Matsuyama tehlikeli lan.
Yemin ediyorum Matsuyama tak- taşıyor takım.
<laughs>
Yemin ediyorum.
Kalks geliyor.
Oğlum adamların her şeyi amatör lan.
Emektar kal.
Yani bu takımı yenemezsek ben kendimi kötü hissederim yani ciddiyim.
Gel buraya Kalks.
Gelin da dayı gelin gelin gelin. Bizim ortaokuldaki futbol takımı bile geçer ya bunları.
On.
Dayı. Hernandez için bu çerez. Hop Cito. Topu bana salın, topu bana salın, topu bana salın.
Conti. Lan Conti Afrika.
Conti ne yapıyorsun sen? Conti topu bana sal Conti bak. Umarım pingin yoktur.
Lan ne yapıyorsun?
Bana sal kanka topu.
Lan oğlum. Bir dakika alıp geliyorum hemen. Kalks.
Bana sal topu.
Emektar kal.
Harika.
Tsubasa evet lan.
Oğlum Narita sen neyin kafasını yaşıyorsun ya?
Sen değil Tsubasa.
Dayı.
Defans bende.
Biz bunları biz bunlara bu arada şey yenilirsek harbiden kötü olur. Ciddiyim.
Matsuyama ya. Matsuyama.
Ki normalde P C'den de asas hesaplaşması normalde o kadar çok oynamam.
Alırsın Hernandez.
Dayı.
Perez Taki.
Dayı. Aha.
Lan Conti.
Lan kaçırdım.
Lan,
Lan. Oğlum what the fuck? Oğlum kaçırdım. Vallahi kaçırdım lan. Bak topu gidecekmiş gibi oğlum alamadım topu. Oğlum.
lan bunlar
La oğlum korkak gibi oynamayın işte. Mal mısınız? Adamlar ya combo kasmak için yapıyor. Kasamıyorlar, tamam kasamıyorlar.
git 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 ya.
Ha saldım, çaldım. Conte al topu, top sende.
Tsubasa Ozora. Conti.
Nakayama yürü git buradan. Nakayama Allah'ın belası herif yürü git.
Oğlum fake atıyorlar lan bunlar bana. Taki vurdu Hernandez.
Hernandez baba. O karşı takım var net bana gülüyor bu arada açık açık söyleyeyim.
Ya Nakayama gözünü seveyim ya. Gideceksin. Allah'ım. Allah'ım.
Peki.
Allah'ım.
Hernandez. Hernandez baba. Yuko ver abi. Ver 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 ver. La oğlum.
Ya Narita sen oha. Dayı. Matsuyama'dan topu çalmayayım bu arada, çalınmıyor adam. Adam gibi adamlar. Demek ki adamlar kasılıp gelmiş.
Aynen. Oo, oo.
Oğlum. Oğlum bak bunlara yenilmememiz lazım ciddi ciddi. Topu bana salın. Topu bana salın.
Tsubasa Ozora. Birinci çalım.
Lan oğlum vur işte. Allah'ım bu mouse vallahi sıkıntılı.
Yaprak vuruşu. Oo, ne ya?
Conti vur Conti. Conti vur.
Hey.
Ne? Adama bak lan. Adam yemiyor. Adam yemiyor harbiden. Oğlum ciddiyim artık C ile şut çekeceğim ya.
Oh.
Sal şu topu, sal şu topu, sal şu topu.
Mister Cow.
Alacak. Nakayama yürü git buradan.
Konuşma abi, konuşma, konuşma, konuşma. Of çaldı abi.
Olmadı.
Gel lan buraya hadi. Tsubasa hadi.
Abicim.
Hmm.
O Cito. Cito Ardan iyi oynuyor bu arada. Ya Matsuyama arkadan dayama ya.
Bırak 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 bırak. Conti.
Bana salın topu. Topu bana salın. Allah'ım.
Conti vurdu.
Nakanishi. Nakanishi var hayvan gibi bufflı.
Haydi.
Bana at, bana at, bana at, bana at.
Al lan sana Matsuyama.
Allah'ım. Vallahi Nakayama bana arkadan dayıyor.
Süpersin Tsubasa hadi.
Engellemekten çok. Hadi, hadi girsin. Allah'ım girmiyor.
Ya.
Allah'ım.
Abi Konti.
Nakayama gözünü seveyim. Artık git buradan ya. Abicim. Abicim.
Çabuk çabuk. Koş koş. Vur normal vuruş.
Vurdum, hadi girsin.
Abi.
Yes! Yes! Allah şükür yes.
İşte bu be.
Allah şükür attık. Narita zaten sınanma gibi. Yemin ediyorum var ya. Euro Ligi maçlarına o kadar çok alış alışmışım ki. Hani kontrollerde falan ikide bir yardımcı olmasından.
Neyse kazandık, aldık maçı, aldık maçı, aldık maçı. Aldık maçı.
İşte bu tamamdır.
O kadar da fena oynamamışım lan o sana like atak.
Egemen duyuyor musun beni?
Duyuyorum duyuyorum.
Kanka benim bir beş dakikalık işim var. beş dakika sonra gelsem olur mu?
Olur.
Videoyu bu arada istersen duraklat videoyu, devamını çekeriz.
Neyse reklam arası, reklam arası.
Tamam.
Discord'a gelmeyi unutmayın. Tamam, geri döndük reklam arasından sonra. Devam ki.
Okey.
İnşallah geçen seferki kadar uzun sürmez.
Durmaz bence de ya.
İnşallah.
Bizim iyi bir forvete ihtiyacımız var bu arada. Defans sorun değil de bize forvet lazım.
Napo var ya sende, Napo var. Napoli idare edersin.
Ama oğlum ben kalçada oynuyorum. O nasıl olacak?
O Napoli'de oynuyorsun lan. Ciddi ciddi.
Şimdi Napolyon var bende, Tsubasa da var. Matsuyama falan var bende.
Aga bende sana var, bir de Nitta var da. Nitta oynayamıyorum.
Tsubasa sende idare eder de şutunu yükseltmelisin.
Hmm, anlaşıldı.
Bana yükseltmeyi biliyorsun değil mi? Şu asmatında oyuncu yerine giriyorsun. Yetenek gelişimine basıyorsun.
Evet biliyorum biliyorum biliyorum.
Hiç yaptı mı? <laughs> Kastın mı bir tanesini falan?
Lan niye Windows'a bastım lan ben?
Ben var ya Tsubasa'yı maxladım bu arada. Tüm skill'leri max Tsubasa'da.
Güzel.
Asmatında. Ama var ya Hanz'ın karşısında Tsubasa çok zayıf kalıyor yani. dört beş tane devamlı ölü yaprak vuruşu vurmalısın düşün.
Oğlum hala maç bulmadı lan. Ha buldu buldu buldu.
Tamamdır.
Hazır var hazır var hazır var. Hazır var.
Verdim ben. Verdim. Lan sekiz oldu. <laughs> Bak oldu ya.
La oğlum hangi oyunda bug mı var lan?
Her şey hızlı basın da böyle oluyor bu arada. Bak sona yaklaşınca direkt atacak. Ha tamam.
Tamam oldu.
Sen misin lider? Sen değilsin yani tamam.
Matar kim lan?
Karşı takım botla.
Ana oğlum şansa bak lan. Defans lazım. Defans lazım lan.
Defans ben, ben defans yaparım rahat. Forvet lazım bize.
İyi bir forvet bak Tsubasa iyi de yükseltilmesi gerekiyor. Şu Matar A F K bak bittik biz. Matar A F K'ya benziyor.
サッカーはチームプレーだ。
Ben Misaki'yi seçtim.
連携 は僕に任せて。
O Takasugi oldu. Mata...
Oy.
Şimdi adam Wakabayashi'ye de Hernandez'i verecek.
Bak hiçbirine vermiyor lan. Ya ben dedim sana bu adam A F K ya.
Ayvayı yedik şimdi. İyi mi? Ayvayı yedik.
体全体で止めたる。
Ya püh ya.
Ayvayı yedik harbiden abicim. Abicim. Aa yemedik yemedik. Tamam rahatız, yemedik. Yemedik.
Allah'tan var ya botlara.
Allah'tan.
<laughs>
Yoksa resmen ayvayı yemiştik.
Yemiştik la harbi. Bak ya şimdi biz var ya bir şey söyleyeyim mi?
De. Söyle.
Bu Kisugi var ya.
Evet.
Tamam tamam Kisugi, Kisugi, Kisugi artıyor da şu Takasugi için biz çok bekleyeceğiz. üç dakika falan sürür burada.
Allah'ım. Gene mi reklama gireceğiz ya?
Baksana sıfırda.
Allah'ım.
A few moments later.
Gel gel gel.
Allah şükür ya. Allah şükür.
Tamam reklamlar bitsin.
Bu videoda harbiden amma reklam. Ne kadar reklam monosuna girdik ya. Bayağı girdik.
Harbi ya. Iıı, İki reklam üst üste.
O Kisugi adam, Kisugi adam adam gibi adam.
Vallahi
Bana at, bana at. Kardeş bana at.
<laughs> Bak sen ya onların kalesinin önünde bekle. Ben benim vuruşum direkt kaleye taraf gidiyor.
Eyvah.
Hasbi. Ha?
Eyvah. Nakanishi adamsın.
Oo.
Bak normalde Rüya Ligi'nde olsak bizim Morisaki yer bu odanda. Bana salın topu. Arkadaş topu bana sal. Dayı.
Aga be. Oğlum şuna kayma. Aşırı güçlü ya. Al lan.
Oğlum Rüya Ligi'nden kontrollere alışırım ya.
Haydi. Püh. Oğlum şuna kayamayı ne yapacağız lan?
Oğlum botları da yenemezsek var ya.
Harbi diyorum ben. Ya oğlum Napolyon seçseydim var ya şimdiden ilk gol gelmişti bu arada. Harbi diyorum. Tamam.
Dayı bana at pası. Aha aha aha. Valla.
Ya Kisugi ne yap? Kisugi mi attı lan o? Oo ne yapıyorlar lan sana?
Terbiyesizler ya. Vallahi terbiyesizler.
Ay enerjisini çok yedi lan Morosaki'nin.
Bir tane Kisugi'ye vererek de atsın şu golü. Gel lan buraya. Gel sen de.
Kisugi'nin beyin yandı herhalde. Oo, Nakayama'yı pazara gönderdik.
Hadi.
Hadi.
Süper süper bir enerjisi.
Balıklama kafa.
Bir şut.
Ya Allah'ım Kisugi sen nasıl bir adamsın ya.
Ben de ben de. Lan. Oğlum bana salın lan, ben vuracağım.
Allah'ım adım Norisaki'nin enerjisi dolacak.
Ben vuracağım.
Dolacak.
Dolmaz lan, onda geç doluyor. Hayır. İzin yok. Lan nasıl?
Oh. Nakanishi adam ya.
Ver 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 Nakashi ver ver ver. Ya. Oğlum lan bana, bana salsana lan, bakayım bir vurabiliyor muyum?
Dayı. Dayı ama.
Lan al lan sana.
Kanka sen vur Allah aşkına.
Aa. Lan.
Enerjisi bitti, tam enerjisi bitti bütünel. Bitmedi.
Bitmedi ya. Tamam.
Aha.
Alırım, aldım. Gol bende, gol bende.
Bana sal ya da Kisugi'ye sal.
Al lan.
Yes.
<laughs>
Allah şükür ha. Allah şükür.
Kalsın şutu Victor'un öncüsünün gücüyle eşit bu arada. Şutunun gücü. Baktım ben. Yani Victor'un bu kadar zayıfsa. Gel lan buraya Kisugi.
Belki de aslında hesaplaşmasında zayıftır.
O olabilir. Oğlum sana göndermek istiyorum.
Bana at, bana at, bana at.
Kisugi'ye gidiyor ya.
Kisugi, Kisugi atmazsa gerçi
Tamam.
balıklamayla dalırız.
Ama barışı vur.
Allah'ım.
Matsuyama gel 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 gel. Lan.
Dayı gel.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan. Hayır. Hayır. Kisugi'yi tutuyorum ben. Rahat rahat Kisugi'yi tutuyorum. Al lan sana. Haydi sendeyiz.
Dayı ama bastım.
Misaki.
Bastım ama. Yemin ediyorum Rise of'taki gibi delireceğim ya.
Oğlum ben de biliyorum.
Rise of'ta ben var ya bir deliriyordum. Adamlara çalımı atamayınca.
<laughs>
Nasıl lan?
Oo, enerjisi gitti. Neyse neyse, iyi iyi. Bir gol falan yiyemezler bizden zaten. Ben direkt salmıyorum. Matsuyama tuzağa düşmeyeceğim. Tuzağa düşmeyeceğim. Gel lan.
Hadi düşmezsin, düşmezsin.
Gel abi. Ver. Ver. Sugi'ye ver.
Düşmezsin.
Al lan sana. Taki. Ara Misaki. Hadi Misaki.
Çok güzel.
Oğlum kendin vursaydın lan.
Güzel, çok güzel.
Gol. İşte bu.
Nice. İşte bu.
Bu arada bir güne yedi bin, yedi bin diyorum da sekiz bin kasmak nasıl sence? Bir dakika gel Matsuyama al lan. Oğlum şu kalsın, bu skillini seviyorum lan. Bu skill güzel bu arada.
Bayağı güzel. Bir de adamı öyle komik bir şekilde yere düşürüyor ki.
Dedim ona çok yakışıyorum. Asiktir, tuzağa düşürdü lan. Tuzağa düşürdü oğlum beni. Ver ver. Al lan sana. Gel buraya, gel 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 gel. Lan gelmedi. <laughs> Oğlum Nakayama'ya gitti lan bu.
Oğlum. What the fuck?
Araya iyi girdim ha araya.
Oğlum. Hadi seksin bir balıklama kafayla dalayım. Bir balıklama kafayla. Kisugi sen nasıl vurdun lan oradan? Benim hakkımda hocam.
Oğlum ışınlanıyor. Işınlanıyor lan bu.
Allah'a şükür.
Ve maçın sonuna geldik arkadaşlar.
iki sıfır.
Kanalımız, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, like atmayı da unutmayın. Bugünkü videomuz da bu kadardı.
Unutmuşuz lan onu baştan söylemeyi.
Gelecek videolarda ve yayınlarda görüşürüz arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi bakın.
Czzzt, avı dürüt.
Hoşça kalın.
Kışt.